Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Internet Download Manager'den bir maç özeti veya beIN Sports'tan bir video ya da normal bir video nasıl indirilir onu göstereceğim. Bugün arkadaşlar bu her yerde aynı sistem oluyor. Ben bugün beIN Sports'tan örnek vereceğim. Mesela ben Galatasaray e, Gaziantep maçı, yani iki bir yendiğimiz maç. A, edit yapacağım. Edit yapmam için de uygun H D bir video lazım. O da beIN Sports'un kendi sitesinde var. Internet Download Manager'ın indirip kuruyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz bir haftalık deneme sürümünü alın. İsterseniz crack indirin, siz bilirsiniz. Bu video dosyasını indirin diyor arkadaşlar. Bu açıklama, pardon. Discord sunucumda crack linki var. Yani takipçi alarak odaları görebilirsiniz. Bu videoyu dosya indir diyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir sekme atıyor size. Buradan arkadaşlar videonun ismini vesaire girebilirsiniz. Burada video, ses vesaire müzik falan var, işte ay- ayarlayabilirsiniz. Ben indirmeye başlatıyorum. Gördüğünüz gibi doksan iki megabayt diyor. İndirmeye başlatıyoruz ve birazcık bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptı. Açıyoruz arkadaşlar, birlikte açmaya klasör açtılar. Ben klasör açıyorum ve uygulama klasör açıyorum. Şimdi arkadaşlar tamamen oldu arkadaşlar. Hatta boyutuna bakalım. doksan iki megabayt diyor. Aynen orada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle kısa bir şekilde videoları vesaire indirebilirsiniz. Ve edit vesaire yapmakta artık işiniz daha kolay. Bunun gibi daha çok video için beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.